İstanbul Boğazı bin sekiz yüz seksen dokuz yılın en karanlık gecelerinden biri. Şiddetli bir lodos dalgaları döverken küçük, harap bir tekne sislerin içinden sıyrılıp yavaşça kıyıya vurur. İçinden çıkan silüet İstanbul'un alıştığı manzaralardan biri değildir. Genç bir kadın, soğuktan ve yorgunluktan solmuş yüzü, badem gibi çekik gözleri etrafı hem korkuyla hem de umutla tarıyordu. Adı Hana'ydı. Uzak diyarlardan, Kore'den kaçmıştı. Ardında bıraktığı her şeyi bir dua bohçasına sığdırmış, yanında sadece yıpranmış bir hanbok parçası getirmişti. Tam o anda devriye gezen bir Osmanlı subayı Ali Rıza Bey gölgelerin arasından belirdi. Kıza doğru yürüdü, sakin ve güven veren bir sesle elini uzattı. "Korkma," dedi fısıltıyla. "Artık güvendesin." Bu an iki farklı dünyanın, iki yaralı kalbin ve tarihin yazmadığı bir aşkın başladığı andı. Ali Rıza Bey bu gizemli misafiri ne yapacağını bilemez halde onu en güvenli yere, Topkapı Sarayı'na götürmekten başka çare bulamadı. Valide Sultan, Hana'nın titrek sesiyle ve işaretlerle anlattığı trajik hikayesini dinlediğinde bu savunmasız kıza merhamet etti ve onu himayesine aldı. Hana, sarayın koridorlarında sessiz bir gölge gibiydi. Ne dili biliyordu ne de buradaki adetleri. Saraydaki cariyeler onun etrafında fısıldaşıyor, bu egzotik güzelliğin padişahın yeni gözdesi olup olmayacağını konuşuyorlardı. Padişah onu haremine alacakmış. Ee, dedikoduları kulaktan kulağa yayılıyordu ama Hana'nın bakışlarında korkudan çok daha güçlü bir şey vardı. Bir direnç. O bir kafesten kaçıp diğerine girmek için okyanusları aşmamıştı. O özgürlüğünü korumak için buradaydı ve kalbindeki asaleti en parlak mücevherden daha çok dikkat çekiyordu. Hana sarayın duvarları arasında hayatta kalmaya çalışırken bir yandan da yeni hayatına adapte oluyordu. Günler haftaları kovaladı. Kulağı Osmanlıcanın tınısına alıştı. İncecik naif sesiyle dua etmeyi, selam vermeyi, sarayın adabına göre çay ikram etmeyi öğrendi. Saray ahalisi onun zarafetine ve öğrenme azmine hayran kalmıştı. Ancak her gece odasının penceresinden dışarı karanlık sulara dalıp giderdi. Bakışları o kadar uzaklara odaklanırdı ki sanki boğazın ötesinde sislerin ardında bıraktığı birini ya da bir şeyi bekler gibiydi. Ali Rıza Bey onu ne zaman böyle görse kendi kendine bu kadar uzaktan gelen bir kalp neden bu kadar sessiz ve kederli diye sormadan edemezdi. Hana'nın gözlerindeki o derin hüzün subayın içine işliyordu. Bir gün Ali Rıza Bey yine onu boğazı izlerken buldu. Yanına yaklaşıp cesaretini topladı ve neden bu kadar üzgün olduğunu sordu. Hana ilk defa birine kalbini açtı. Başını usulca öne eğdi ve neredeyse duyulmayacak bir fısıltıyla cevap verdi. Ben, ben cariye olamam. Çünkü kalbim zaten birine ait. Ali Rıza Bey bu sözleri duyduğunda dona kaldı. Kalbine bir hançer saplanmış gibi hissetti. O an Hana'nın gözlerinin içine baktığında acı bir gerçeği fark etti. Hana'nın bahsettiği o biri artık kendisiydi. Sarayda ise hazırlıklar son sürat devam ediyordu. Dedikodular doğru çıkmıştı. Valide Sultan bu eşsiz güzellikteki kızı padişaha takdim etmeye karar vermişti. Hana için artık kaçınılmaz son yaklaşıyordu.
Bu haberi duyduğunda dünyası başına yıkıldı, kalbi göğüs kafesine sığmıyor, dudakları korkuyla titriyordu. Ali Rıza Bey sevdiği kadının kaderinin bir başkasının iki dudağı arasında olduğunu öğrendiğinde o gece hayatının en zor kararını verdi. Ee, artık tek bir yol vardı. Ya ya birlikte bu saraydan gideriz ya da hiç. Hana'nın odasına gizlice girdi. Kendi subay pelerinini çıkarıp titreyen omuzlarına örttü. Gözlerinin içine bakarak "Bu pelerin seni koruyacak" dedi. "Artık hürsün." O gece İstanbul'un üzerine çöken karanlık onların en büyük müttefikiydi. Fısıltılar kadar sessiz adımlarla gölgelerin arasına karışarak sarayın labirent gibi koridorlarında ilerlemeye başladılar. Her bir gölge, her bir çıtırtı yakalanma korkusunu körüklüyordu ama birbirlerinin elini tuttukça güç buluyorlardı. Bu sadece bir kaçış değil, aynı zamanda bir aşka ve özgürlüğe doğru atılan umut dolu adımlardı. Tam da o gerilim dolu anlarda sarayın derinliklerinden yükselen bir uğultu geceyi yırttı. Önce bir duman kokusu, ardından gökyüzünü kızıla boyayan alevler. Sarayda büyük bir yangın çıkmıştı. Panik ve kargaşa onların kaçışı için beklenmedik bir fırsat yaratmıştı. Alevlerin ürkütücü ışığı Hana'nın yüzüne vuruyordu. Nefes nefese koşarken elini sımsıkı tutan Ali Rıza'ya döndü. Gözlerinde artık korku yoktu, sadece sarsılmaz bir kararlılık vardı. "Korkmuyorum," dedi net bir sesle. "Çünkü artık ait olduğum yer burası." Arkalarından bağıran muhafızların sesleri alevlerin çatırtısı arasında kayboluyordu. Ama aşkın ve umudun sesi hepsinden daha güçlüydü. Sonunda boğaza açılan gizli bir kapıdan kendilerini dışarı attılar ve gecenin karanlığında kayboldular. O yangın sadece bir sarayı değil, aynı zamanda Hana'nın geçmişini ve esaretini de küle çevirmişti. Ertesi sabah güneş doğduğunda İstanbul yeni bir güne uyanıyordu. Saraydaki yangının dumanı hala tütüyordu ama asıl sır boğazın üzerinde yavaşça dağılan sisin içindeydi. Sislerin arasında süzülen küçük bir tekne ufukta bir nokta haline gelip gözden kayboldu. O günden sonra ne sarayda ne de İstanbul sokaklarında o gizemli Koreli kızdan bir daha söz edildi. Sanki hiç var olmamış gibi, bir rüya gibi unutuldu. Ancak yıllar, çok uzun yıllar sonra bir Osmanlı subayına ait eski bir mezar taşının dibinde toprağa karışmış küçük bir kumaş parçası bulundu. Zamanın yıprattığı bu hambok parçasının üzerinde mürekkebi neredeyse tamamen silinmiş, zar zor okunan birkaç kelime vardı. "Kalplerimizi saraydan değil, birbirimizden koruduk." Bu hikaye tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş olsa da Boğaz'ın sularına fısıldanmış bir efsane olarak yaşamaya devam etti. O günden sonra Boğaz'dan geçen aşıklar nedense içlerinden hep aynı dileği geçirdi. Gerçek aşk bazen bir saraydan kaçmak değil, birbirine sığınmaktır. Eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bazı aşklar tarihten bile daha güçlüdür. İzlediğiniz için teşekkürler.